Canlarım, herkese merhabalar. Evet, şimdi bugün ise aklımdaki kişi benimle ve ilişkimizle ilgili neler düşünüyor, düşünceleri nedir açılımını sizlerle paylaşıyor olacağım. Evet canlarım, iki deste oluşturdum ve hemen size bunları da göstermek istiyorum. Bir tanesi şöyle mavi, şöyle bir figür. Bir tanesi de şöyle beyaz papatya tabii ki de. Evet, ikisinden biri çekilmenizi rica edeceğim. Eğer çekilemiyorsanız ikisini beraber güzel güzel dinleyin. Ve hangisi size uyumlu geliyorsa onu alıp kabul edebilirsiniz. O yorumda olur demek sizlere istiyorum. Evet canlarım, şunu da bilgisini vereyim. Benden bireysel danışmanlıklar da almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj yoluyla veya Instagram üzerinden de bana ulaşabilirsiniz ve sizlere aynı günde de randevularınızı da oluşturabiliyoruz. Evet. Şimdi çekildiğiniz varsayacağım. Hemen ben şu maviyle açılıma başlamak istiyorum. Ay. Gel bakalım. İlişkinizle ilgili ve sizinle ilgili neler düşünüyor bu deste sahipleri için? Bir yorumlayalım bakalım. Bak, bu da kendiliğinden geldi. Kendiliğinden geleni alıyoruz. Biraz da anahtar sözcük alalım şuradan. Şuradan da düşünceleriyle ilgili neyi bilmemiz gerekiyor? Evet. Gel bir bakalım. Hadi açılıma başlıyoruz hayatım. Gel bakalım. Kılıç Şövalyesi, Kupa Dokuzlusu, Aşıklar kartı ve Kader Çarkı. Şimdi bu insan bir şeylerin planı içerisinde olduğunu görüyorum. Düşüncelerine baktığımızda ne gibi? Eğer sevgili değilseniz size açılmak, duygularını söylemek.
Ve bir ilişki başlatmak olduğunu görüyorum. Lakin bunu nasıl yapmalı, ne yapmalı, nasıl şekilde sana söylemeli, sana nasıl gelmeli? Bunun kararsızlığı ve ikileminde olduğunu görüyorum. Eğer burada ayrıysanız, yani birlikteydiniz, ayrıydıysanız da size gelmek istediğini yine aynı şekilde ve sizi özlediğini, size karşı mahcubiyeti olduğunu ve sizin çoğu konu haklı olduğunuzu ve kendisinin biraz bencillik yaptığını düşündüğü konular olduğunu kişinin kartlarından söyleyebilirim. Ve size sevgi noktasında, emek noktasında haksızlık yaptığını ve bazı şeyleri yapmaması gerektiğini ama yaptığını kişinin kartları bahsediyor. Bu desteğe bakacak olduğumda. Hani böyle bir şeylerin netini, sözünü vermemiş olduğunu ve bunun da farkındalığında olduğunu görüyorum. Eğer birlikteyseniz de sizinle ilgili evlilik isteği var, çocuk sahibi olma isteği var. Ama nasıl yapacak, nasıl yapacaksınız? Bunların biraz hani tabiri caizse boyutunu düşündüğü de bir durumda olduğunu görüyorum. Şimdi bak, birlikteyseniz bu sizinle ayrılmaktan çok korktuğunu görüyorum. Veya ayrıysanız da hani şöyle bir boyut var, barışamayacağınızı çok fazla düşünüyor. Çünkü senin ona karşı ters tepeceğini düşünüyor. Kendisine evet haklı olduğu noktalar olur, bak yine söylüyorum var diyor. Haklı olduğun konular var ama senin de haklı olduğu konuların var diyor. Ama sen kalkıp da beni haksız yaparsan o iş öyle olmaz diyor. Bilginiz olsun demek istediğim noktada. Ama bir şey değil mi? Genel itibariyle bu insan sizi hayatın aşkı, hayatının kadını, hayatın erkeği olarak gördüğünü ve onun için cidden çok değerlisiniz, çok özelsiniz ve sizden çocuk sahibi olmak, ne olursanız olun çok fazla istediğini görüyorum. Size karşı yoğun bir şehveti, arzusu, tutkusu olduğunu ve sizin de aynı şekilde ona keza öyle olmanızı isteyen bir enerjisi var. Kavga etmekten, ayrılmaktan, sizi kaybetmekten çok korktuğunu, evet kendisi biraz sivri dilli, biraz böyle ne yaptığını, ne ettiğini bilemeyen bir enerjide görünüyor. Kartlara baktım totalde. Ama ne olursa olsun onun hayatından hiç gitmemenizi ve hep var olmanızı isteyen bir enerjiye sahip. Sizinle bu insan net canlarım, ne boyutta olursanız olun aile kurmak istiyor. Evlenmek, aynı yuvada olmak ve hani birlikte güzel yarınlara demek istiyor tabiri caizse bu desteğe baktığımızda da. Bak, sözleşme kartı, yani bu net sizinle evlenmek düşüncesi, evlenmek isteği var net. Ama şöyle bir şey var, size karşı haksızlık yaptığı noktaların farkında olduğu için hani biraz çekindiğini görüyorum. Ama kendini ifade edecek ama siz tamamen ben %100 haklıyım derseniz, bak tekrar belirtiyorum.
Hani mantıken her konuda insan %100 haklı olamıyor. Yani evet %80 haklısındır ama %20 haksızsındır gene. Yani onu demek isterim ben bu desteğe baktığımda da. Karşılıklı olarak eğer bir şeyleri istiyorsanız yapıcı olmanız gerektiğini kartlar gösteriyor. Ve bu da zaten bu yüzden çekindiğini ve sana yaklaşamadığını görüyorum bu desteğe baktığımda. Ayrılmak, kopmak istemiyor. Evet, her ne kadar ayrılalım, bitti gitti dese bile sinirden ağzıyla ama öyle bir niyeti kesinlikle olmadığını görüyorum. Çevrecilikle ilgili olarak yardımın isteniyor. Şimdi bak, yardımın isteniyordan kastı senin yardımın isteniyor. Yani beni izleyen kişi senin yardımını istiyor. Çünkü bak diyor ki ben sana nasıl davranacağımı bilemiyorum. Kendim bile nasıl davranmam gerektiğini, ne olmam gerektiğini çok ciddi diyorum diyor. Kafa karışıklığı yaşıyorum ve bazen çocuk gibi davranabildiğimin farkındayım. Bu yüzden senin desteğine ihtiyacım var diyor. Sizlere bu aklınızdaki kişi. Yani onu yönlendirmenizi istiyor. Şunu yap, bunu yapma ama tatlı dil ile. Bir lafı demenin 10 tane yolu var. 10 tane tabiri caizse değişik değişik türlü türlü şeyleri var. Belirtmek isterim bu desteğe baktığımda da. Burada ikizler, akrep, yay, yengeç, boğa burcunun kartlarını görüyorum. Sizin ya da partnerinizin doğum haritasında olabilir demek isterim. Evet, mavi küreyi, mavi objeyi tercih etmiş olanlar için açılım bu şekilde geldi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve bana yorumlar kısmında belirtmenizi sizden çok çok rica ediyorum. Şimdi gelelim beyaz papatyamıza. Gel bir bakalım. Sevgili beyaz papatyayı tercih etmiş olanlar için açılım neler söylüyordu?
Evet. Gel bir bakalım diyorum. Bu deste sahipler içinde. Evet. Harika. Hadi başlayalım açılıma. Para sekizlisi. Ermiş kartı. Bunun kupa üçlüsü de bakayım. Oh. Oh yani. Oh yani. Kupa beşlisi. Ah canımın içi. Ah benim üzümlü kekim. Aldatmış ya bu seni. Hem de hiç olmayacak kişiyle. Kandırmış, yalanlar söylemiş, arkandan işler çevirmiş. Hani çok bak sakın hani oh dedim ya, ben buna oh dedim bak, ha, onu da belirteyim. Bak gördün mü? Pişman. Keşke yapmasaydım. Beter ol. Beter ol. Oh yani. Üzümlü kekim, beni dinleyen kişi aldatılmış, kandırılmış ve ciddi manada şu an hayattan bir yorgunsun, bezmişsin. Önünü görmeye çalışıyorsun. İşini yapmaya, gücünü yapmaya, kafanı dağıtmaya çalışıyorsun. Ama içinde bir yara olarak kalmış olduğunu ve sana o davranış yaptıktan sonra eskisi gibi yüzün gülmediğini görüyorum bu desteğe baktığımda. Ama emin ol, hani o mutlu gibi görünüyor, keyifli gibi görünüyor ama arka planda öyle değil işte o olaylar. Ben ne yaptım? Ben sana ne yaptım? Ben hayatıma ne yaptım dediğini görüyorum. Ve etrafındakilerin dedikodularına sürekli maruz kaldığı için ben ne halt yedim diye sürekli kendinde sorguladığını görüyorum. İmparator kartı, kılıç onlusu ve kılıç kralı. Senin buna ettiğin laflar, yaptığın laflar öyle bir ağrına gitmiş ki ağzına sağlık. Öyle bir ağrına gitmiş ki hani hem suçlu hem güçlü derler ya. Yani tabiri caizse ben senin o lafları burnuna getirmesini bileceğim diyen bir insan var. Bak şurada hem pişman oluyor hem burnundan kıl aldırmıyor. Yani tabiri caizse zeytinyağı gibi kendince üste çıkmaya çalışıyor ve senin açığını aramaya çalışıyor kendince. Haberin olsun demek istiyorum bu desteğe baktığımda. Ama bir şey diyeyim, bunun derdi aslında senle olduğunu görüyorum. Senin onu görmediğini, umursamadığını, onu anlamadığını düşünüyor. Yani hala onun için değerlisin bak. Ama hem öfkesi, hem kini, hem sevgisi bir insan aynı kişiye ait olabiliyor mu? Olabiliyor bazen, evet. Ve ben tam da bunu görüyorum. Sen beni anlamadın. Ben ne yaptıysam senin yüzünden yaptım. Ve hep senin yüzünden başıma bunlar geldi. Ve hala da beni suçlayamazsın dediğini ve sizin üstünüze baya baya geldiğini görüp hani sanki sen tuttun da zorla yaptırmışsın gibi bir enerjiye bürünüyor kendince. Hani bana destek olmadın, beni anlamadın, beni dinlemedin, beni kendi yerine koymadın ve hep kendini düşündün ve beni görmedin bile diyor sizin için.
Yani bayağı bir nankörlük ettiğini görüyorum size karşı. Çünkü bak nankörlük ibaresi var olduğu için söyleyebilirim. Yani bunun düşünceleri size ders vermek olduğunu görüyorum. Pişman ola ola, acı çeke çeke sizin de canınızı yakmak istediğini görüyorum. Bunu da mutlu görünerek seni takmıyorum, seni umursamıyorum, umurumda değilsin. Bir de bu üçüncü kişiyi de yok gibi göstermeye çalışıyor ama öyle değil. Var ama bu gittiği insan da bunu tabiri caizse maddi manevi yiyor. Özellikle hakaret mi diyeyim, laflar yani çok fazla hani rencide olmak, zaman zaman karşı tarafın onu beğenmemesi, parasal boyutta onu kullanması gibi de, hatta resmi işlemleri varsa ne bileyim dava, hukuk mahkemeler, yani bu tarz noktada da onu kullandığını da görüyorum. Baktığım totalde yani tabiri caizse mutluluk pozu oynuyor ama mutlu değil olduğunu görüyorum. Bunun tamamen sizinle ilgili ve ilişkinizle ilgili süreci size gelmek istediğini ama sırf sen bu şekilde yaptığın için gelmediğini ve senin onu çağırmanı beklediğini kişinin kartı gösteriyor. Burada Başak, Koç, Balık, Kova, Yengeç ve Akrep Burcu, bir de Oğlak Burcu'nun kartları geldi. Sizin ya da onun doğum haritanızda olabilir demek istiyorum. Burada evliydiniz de mi bozuldu? Böyle bir boyut da var. Ama bu sizinle tekrar bak düşüncesi barışmak istiyor ama diyor ki senden gelecek adımla barışmak istiyorum. Yani tabiri caizse beni sen bunu yapmaya mecbur ettiysen beni geri sen çağıracaksın veya senin isteğinle ben geri geleceğim diyor. Ama bir şey değil mi? Sen buna bir gel desen bu koşa koşa gelecek potansiyelde haberin olsun. Yani istemem cebime koy yapar ama koşa koşa geleceğini görüyorum bu desteği için. Bak şefkat. Kendin ve başkaları hakkında hüküm vermeden önce herkesin içinde bulunan sevgiye ve ışığa odaklan. Bu sizden şefkat istiyor. Sizin yine onu eskisi gibi sevmenizi, değer vermenizi istiyor. Bir daha diyorum. Bir el atsanız tıpış tıpış gelecek bu ama atmadığınız için kuduruyor. Beyaz papatya. Vallahi karar sizin artık. Ben burada konuşturdum konuşturacağım <laughs> kadar demek isterim. Evet canlarım benim. Beyaz papatya için de açılım bu şekilde geldi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve bana yorumlar kısmına belirtmenizi sizden çok rica ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.